S A A A.
Mako bu Paco mu? <laughs> Nick Change atmış yine.
Mako Paco mu? Paco Chaco Nako Chaco. O mu?
Olabilir. Bilmiyorum o mu yani?
Evet. Odur herhalde. Evet arkadaşlar, geldik o güzel güne. Closer'ın iki bin dokuz yüz on dört gün sonra mı ne? T C L'deki ilk maçı. iki bin beş yüz mü öyle bir şey, Özgür Başya yazar. Misa'da bizle beraber oynayacak. Biz de onun maçlarını sezon boyunca takip edeceğiz. YouTube'a da bunun videolarını atacağız. Onun dışında Tayfun var yanımızda. yedi yüz on bir falan filan var da onlar çok konuşmaz büyük ihtimal. Dölgür at başlığı, aynen öyle. Evet, Busquets'in de yeni kadrosu. Art, kadroyu dağıttılar. Kadroda geçen mevsimden hiç kimse yok. Tamamen beş tane böyle yetenekli yeni oyunculardan kadro topladılar. Yone, Jayce, Azir, Annie, Varus, Pantheon banlamaları gelmiş. Gwen First Pick, Jax, Ezreal, Vitalia gelmiş. Bu arada şu an Tayfun yani bence Misa olarak alabileceğimiz en iyi draft'ı almışız ilk üçten. Ne diyorsun?
Bence de. Yani şa- e, oyuncular bakımından
Aynen, oyuncular bakımından da en iyisi gibi bir şey.
evet, çok iyi duruyor. Ve adam Vi'ya karşı Lily aldı. Bayağı iddialı bence.
A D mid gelecek galiba.
Blind Gwen kötü değil ya çok. Jayce yok ya chat. Corki. Buraya mesela Senna artı bir şey olabilir ama Senna büyük ihtimal fiziksel hasar olarak yeterli olmayabilir. Jhin de çok iyi. Taliyah içeri girecek. Gwen girecek falan, o da dağıtabilir. Lucian da çok kötü değil. Bu arada bu Ezreal, Corki, Corki mid ne alaka lan? Lucian Braum mu? Biz ikinci phase'i Zed niye banladık? Rakip mid lane Zed mi oynuyor?
E bir de A D mid iyi diye buraya.
Galiba.
O yüzden.
Ha bir de Taliyah'a karşı iyi diye biliyorum Zed'i.
Muhtemelen çok oynuyor Zed'i.
Lucian Braum. Lucian Braum M S I'da inanılmaz fazla tercih edildi. Ve bayağı da iyi oldu. Şimdi mesela buraya ne alacak? Rakan mı? Bence sağ tarafa Rakan iyi. Alistar'ı hiç beğenmedim. Oo, ne alaka?
Ben de hiç.
Bard bile, Bard, Bard mesela olabilir.
Alistar ne ki?
Rakan banlı mı? Rakan banlıymış. Bu arada Rakan'ı
Alistar'ın mantığını anlayamadım hiç.
ben de anlamadım. Bu arada şu an Alistar var ya, şey olarak bayağı kötü. Mesela Alistar içeri girdi diyeyim, combo attı. Gwen orayı döşecek. Deşecek. Gwen'e vuramayacaklar zaten. E Taliyah'ın E'sinden zaten yürüyemeyeceksin. E Braum bir garip.
Yok ya. En, hiç engage atamaz bence Alistar bu oyun.
Bence de.
Disengage için aldılar galiba da.
Ha laning'de, laning'de de iyi değil. Bu arada disengage için alıyorsun da disengage attın, kendin ölüyorsun.
Yine iyi değil yani.
Banko.
Evet, evet. Ya ulti açar çıkar bir şekilde de hiçbir işe yaramayacak yani.
Yo yo çıkamaz. Vallahi çıkamaz. Oğlum Braum, Taliyah var. Mümkün değil. Lili'ye çarp almamış lan galiba. Düzeltirler onu ya. Bence bu arada Busquets'in draft kötü. Niye kötü? Mid'e ne almışlardı? Corki.
A D carry Ezreal, Jungle Lilia, top lane Jax.
Lilia.
Biraz fazla A P'ler. Şimdi tabii ki fiziksel hasar yok değil, var. Ama yan hasar olarak A P çok var. Jax'ta yan hasar A P çok. Ezreal'da öyle. E, Lilia direkt A P falan. Bilemedim. Ve bence sağ tarafta C C de çok az. Mesela Alistar'ın hani doğru düzgün giremediği versiyonları düşündüğümüz zaman direkt C C yok.
Görüyoruz. Bu arada hani çok agresif bir şeyler yok.
Aha, rünler münlere bak nasıl gözüküyor la.
Rünlere bir yandan bakıyorum tabii.
Çalışıyor ya bu organizasyon.
Dizginsiz büyük planının güçlendirilmesiyle birlikte desteklerinde biraz ona döndüğünü görmüştük.
Vallahi çalışıyor.
Başlıyor.
Evet bakalım bir tryhard izleyelim, neler olacak. Closer neler yapacak.
Stalker'da o da üst tarafta, o da gagalarından başlayacak.
Bu arada ben bağıramazsam siz bağırın pozisyonlarda.
Ve rotası alt koridor olacak gibi duruyor dayı.
Oyunun sesi yok. Bu ne?
<laughs>
Ekranı üçe bölüyorlar ya.
Evet, Closer'a bir merhaba. T C L'den. Game on Şampiyonluk Ligi'nden.
Mantıklı.
Çok iyi üçlü bölme.
<laughs> Hepsi Closer.
Şimdi orijinale geri döndük.
Closer'ı üçe böldü.
Alt tarafta yalnız bir seviyede tabii Alistar'ın güçsüzlüğünü iyi kullanmaya çalışıyor Misa.
Bu arada M S I'da bu e, görüntüde sağ tarafta mini harita oluyordu, hatırlarsın dayı.
Hı hı.
Bizde de öyle olsa güzel olur sanki, ne dersin?
Ha, rejiye şey mi burada?
Rejiye canlı yayında feedback. Yalnız alt koridorda baskısı
Closer'ı izleyelim ya sadece. Oğlum en önemli adamı izlemiyoruz.
sadece üst tarafta hayli biraz daha geriden kabullenmiş durumda.
Tamam üçe bölünmeyi biz de seviyoruz da.
Kalan her noktada Misa baskı kurma peşinde.
Closer'ı izleyemiyoruz. Oyunun sesi ne zaman gelecek?
Item avantajını erken aşamada aldı. Hemen rakip maviye girecektir bu avantajla birlikte.
Hemen karşı jungle.
Çok agresif bir orman rotası bu arada. Alt koridor ve orta koridorun ittiğinden bahsetmiştik. Çok planlı bir erken oyun geliyor burada Misa'dan.
Tayfun ne diyorsun? Lilia'nın mavisi gitti.
Evet, normal bence.
Rakip ormanda Stalk mavi güçlendirmesini de karşılık görmeden çalıyor ve hala çarpı var. Daha fazlasını isteyebilir burada Closer.
Evet ve orada görüşü de var. Closer yayını sıktı.
Aha.
Batu yakın. Stalk'ın üzerine bir hamle var. Sıçra alınabilir.
Maçı aldı.
Oy.
Güzel yan adım. Bu hamle sıçrayı koruyacak ama e, Xavi de geldi buraya.
Ama Batu'nun ona flash atması lazım sanki.
Batu'nun canı çok azalmış durumda. Stalk'ın da aynı şekilde az.
Öldük.
Orta koridorlarda dahil olmak üzere Fire Sept geldi. Bottan kullanılan bir sıçra var. İlk kan dökülecek ve ilk kan nişancıda kalıyor.
Batu.
Burada Mako ilk kanı döktü. Busquets iki tane skor buluyor bu hamlede.
Batu'nun ona flash atması lazımdı.
Ve Colby de çok ters bir açıda şu anda.
Yanlış mıyım? Colmy de öldü.
Bence Batu Q'yu hiç atmaması lazımdı ya ilk başında.
Colby çok problemli açıda. Ya sıçrası duruyor ama ters tarafta
Q'yu
Xavi'ni
O da öldü.
kaldı.
dodge'layabileceği angle'da.
yakaladı. Mako geldi. Stalk'un geldi.
Ha,
Fire Sept'e kapattı.
E oğlum Busquets'i oynayanlar kazandı mı o zaman?
Bir fosfor bombası. Ve son vuruş.
yok ya.
Mako'da oyuna iki sıfır başlayan bir Ezreal var.
Avans avans.
Bu arada düzgün oynarsa şu an Busquets bence yendi ama çok zor yani.
Ya her şeyi çaldıktan sonra daha fazlasını istediği için aslında Misa burada skorları veriyor.
Eyvah ya. Oğlum Busquets'i atanlar zengin oldu.
Colby oradan uzaklanmıştı. Alt tarafta Tungi oraya yakın değildi.
Yok yok, bir şey çıkmaz buradan.
İki kişi o buz yanı kaçtıktan sonra daha fazlasını zorlayamadılar.
Bu arada Alistar'ın komboya kesin flash lazımdı ya.
Aslında her şey planlı iyi başlamışken işte bir tane yanlış
Bence Lil,
Krom fazla mıydı acaba?
hamle o bütün başlangıcı siliyor burada.
Lil, Lilia'ya koşup auto atak hani Q atmasına hiç gerek yoktu. Q'sunu atıp dodge'layınca kötü pozisyonda kaldı yani.
Busquets'ten üç sıfırlık bir başlangıç gelmiş oldu böylelikle.
Adam atsın flash'ını çıksın yani. Alabileceğim maksimum o şey zaten.
Ve Ezreal ilk üsse dönüşünde Mako pırıltı üzerine Tançan'ı gözyaşı aldı.
Tabi orada o adamı öldürme şansın yok zaten artık.
Müthiş bir Ezreal üsse dönüşü bu.
Aynen.
Bir rüya niteliğinde. Kaynak bulması işleri değiştirebilir ve tekrarını izliyoruz pozisyonu.
Solkay'ın.
Ya buz yanığı kaçtıktan sonra zaten burada Stalk'un iyi oynuyor. İyi kite'lıyor rakiplerini.
Bu arada burada Corki şey olarak W bilerek mi atmış?
Çok basit bir rakam. Closer'ın da kaçabileceği yer yok. Sıçrayı takım arkadaşına atıyor ama Tungi'nin dört kişiye karşı yapabilecek hiçbir şey yok.
Closer'ın önüne.
Yo, adama W atıyor.
Yani Colby belki geri
Batu'ya doğru W atıyor.
Batu'ya da Closer'ın önüne attıysa bayağı iyi diyecektim de.
dönmeyip burada yürüyerek gelse ilk başta farklı olur muydu emin değilim. Ama sonuç olarak üç sıfır başladı. Busquets tabii iki skorun da şeye gitmesi, Ezreal'a gitmesi çok önemli. Çok değerli.
Yalnız alt koridorda Misa hala baskı kuruyor. Tabii sersemletilecek burada. İyi hasar. Batu ile Tongi, Batu ve Tongi ikilisinden. Yalnız Tongi tüm manasını tüketti.
Gene manası yok.
Lucian bu arada bir şey diyeyim mi? Orada Alistar combo yapsa Lucian ölebilirdi sanki.
O da iyi vuruyor. Braum olması çok bir şey değiştirmedi o geri dönüş hasarında.
To- yani flash'ı yok şey manası yok adamın Lucian'ın.
Aynen.
Hazır alt koridora yakın.
Çok riskli yani yaptığı şey.
Stalk'un haritanın üst tarafında.
Evet ve Sheen'i var. Bot lane'de ol... Evet. Jungler cross olduğu için muhtemelen agresif oynayamıyor adam.
Hem ejderi kontrol ettiler hem kendi Gromp'larını korudular.
Bu arada bu lane'in early'sini Gwen yenince zaten late'de full Gwen yeniyor değil mi?
Aa, late'i iki item'da falan Gwen yeniyor galiba. Ne kadar geçti Jax outscale eder bilmiyorum.
Hayır.
İlk üç level'ı
Bence Jax outscale etmiyor ya diyor mu hiç?
Avantaj gösteriyor şu anda Üst koridoru neredeyse hiç
yani
Çünkü bak
görmüyor.
bilmiyorum.
orada şöyle bir şey var Tayfun.
Genelde alt tarafta oldu.
Jax'ın üçüncü item Zhonya ya.
Hı hı.
üç item'da var, hiçbir şekilde yenemiyorsun.
Ya aslında minyon sayılarına baktığında her şey iyi gözüküyor.
Çünkü Gwen'e karşı Zhonya hiçbir şey yaramıyor.
Tabii Closer
Öyle ama Gwen de Jax'ı kesmesi zor. Muhtemelen side'da farm atarlar yani ikisi de. E'si olduğu için Jax'ın.
Ne oluyor lan? Jax alıyor.
Canını toparladı.
Yok, Gwen'i kesemez ya. Hiç sanmıyorum.
Ve tarafında iki üst orta koridorunda ışınlanı yok.
Bence ikisi de birbirini kesemez. Kim daha iyi team fight oynar?
Ee, ama Corki böyle çok koridorda kalabilmesi sanırım.
Gwen daha iyi oynar bence. Jax'la team fight oynamak daha zor. İlk item'da Jax iyidir ama Trinity'den sonra bir kill pressure olur. İki item'da falan Gwen kazanmaya başlar.
Ve buradaki Yampiri'yi bırakmak durumunda kaldı Busquets.
Benim gördüğüm de bu dakikalarda da Jax'lar yeniyordu ya.
Vallahi bir şey fark ettim bilmiyorum ama Busquets yine altın önde.
Olabilir. Altı, ilk üç level'da yeniyor galiba Gwen sadece.
Ama Misa öndeymiş gibi oynuyor oyunu hala.
Sonrasında Jax.
şampiyonları kuvvetli çünkü erken oyun için. Ya hala e,
Çok zor ama.
Şu an
görüyorsun işte iki tane gözyaşı alan şampiyon var.
Mile'nin durumu bayağı iyi.
Onların bitmesini bekliyor. Koridor kontrolü hala sallay- sağlayabiliyor burada Lucian ve Taliyah. O yüzden e, gayet normal bu baskı hissedilmesi.
Bir de Tongi iyi bir minyon avantajı yakalamış.
Da önde olabilmek bu takım için e, büyük bir kazanç aslında. Evet, koridorlarda baskı görüyorlar ama çok da büyük problem değil bu yani.
Biz şeyi görürüz genelde. İşte öne geçildiği zaman böyle oyun planını bozmaz takımlar.
Var ya auto spacing'i fena yapıyor Mile.
Ama Busquets belli ki oyun planına sadık kalacak. Erken oyunda skorları bulmuş olsalar da.
Getirin oğlum Nuke'u. <laughs>
<laughs>
Ve şimdi ormancılara baktığımızda iki ormancı haritanın üst tarafında ve Closer Yampiri'ye başladı. Ee, şeye, e, işçi kurtçuklarına başladı.
Kurtçuklara.
Şampiyonları kuvvetsiz. Kendileri önde olsa da şampiyonları bu dakikada için yeteri kuvvete sahip değil.
Taliyah sürekli pushladığı için midi şu an adamlar hiçbir şey yapamıyor ya map'te.
O yüzden hani buraları bırakıp biraz daha yavaşlatmak oyunu duruma gelecek zaten Busquets rahat rahat.
Sağ tarafın team comp'u iyi değil ya.
Bu arada Ozer seviye altı. Call Me ultisi var.
Hiç ultilik bir şey yok.
Mihail savaşı başlattı. Karşı saldırıyı aldılar. Bir yükü daha var Mihail'ın. Ve çok rahat bir skor oldu.
Closer çok iyi bekledi.
Skor da burada Call Me'ye gidiyor. İlk skoru bu maçtaki Misa Esports'un.
Bu arada top lane'den şu an direkt open oldu maç.
Ortaya da ultiyle gidebilir şimdi Colme.
Onu söyleyeyim.
Yetişebilir yani orta koridora. Aa!
Ne oldu?
Sıçra attı Fire Aspect.
Kim?
Asep.
O.
Nasıl flash attı lan?
Corki flash atmış lan.
Sinyal yerine şeye mi bastı acaba?
<laughs> Bilmiyorum. Dümdüz kule altına sıçra attı.
Sen peki animasyonu gördün mü?
Ne alaka?
Animasyonu gördüm. Yani o parıltıyı gördüm.
Oh my god.
Şeye bakarken, Lilia'ya bakarken.
Ben de mini haritadan Taliye'ye bakıyordum ulti mesafesine gidebilecek mi diye de.
Top'ta yirmi C S oldu. İtemi bitti güvenin bir de.
Bu arada Busquets ilk ejderi aradan çıkardı. Bir örgü duvar geliyor. Stalk'ın hemen sıçrasını kullandı.
Güzel, Lilian'ın flash'ını aldık.
Hiç risk almıyor.
Maç şey olur, genç oyuncu zaten.
Corki'ni de aldık.
Yanlışlıklamıştır ya.
Yavrum.
Oy.
Olur yani.
Aha.
Şey de önemli. Bazen tutukluk yapabiliyor ya, çalışıyor.
Asım.
Oğlum dedemi kaybettim.
Konuşuyor
Buldunuz mu lan dedemi?
Tuş mekanizması bozuluyor bazen değil mi?
Tabii.
Mekanikler.
Colmy
Dedem?
biraz daha dürttü rakibini.
Ya tabii ışınlanı var. Fire'ın rahat rahat geri dönüp gelebilir. Manası da canı da bayağı bir azaldı.
Biliyorum ya saygıdan.
Colmy sanırım buraya dönecek.
Evet evet.
Asım abi top lane matchup'ına ne diyorsun ya?
Evet, az önce iyi takas buldu üst koridorda.
Early mid phase.
Ne diyorum?
<laughs> Ne
Mihail.
Jax Gwen.
diyorum?
Ve Mihail Vadi
Ne diyorum?
<laughs> Bence early game'de çok hafif Jax kazanıyor.
yaranı bitirmiş durumda. Aslında şu an isteyecek durumda Güven.
All-in'ler
Ve bunun
Ultisi yok. Ultisi gelince
sıkıntı.
farkında Stalk'ın.
Şeyleri iki itemden sonra filan
İtemden sonra full güven mi yeniyor?
Etti. Stalk'ın geldi.
bence yeniyor Güven ya.
Mihail iyi koruyor mesafesini.
Çok vuruyor abi Güven. İki itemli vallahi tek atıyor.
Chat'i inandıramadım ya.
Geliyor. Bitkinlik Alistar'ın üzerine atıldı.
Genelde Güven yeniyor da Jackson'a geçerse Jackson yenebilir.
Batu bir tane de Mako'ya yetenek gönderiyor. Freljord karşılaması geldi.
Eşit şartlarda iki eşyada.
Ultisi bitmek üzere burada Xavi'nin. Sıçra geliyor Mako'dan.
üç hele ikiden sonra üçte filan daha da sıkıntı. Benim bildiğim, ben çok oynamadım matchup'ları ya.
minyonlar minyonlar varken Ezreal'la bu takasları yapmak gerçekten çok zor.
Bizim zamanımızda Güven Blind'ı atınca Jax alır ağzına vururdun adamın.
Hem minyonlar var onu geçmeye çalışıyorsun, hem kapı gibi var.
Ne oldu ne değişti anlamadım onu.
Yani Lucian'a hasar vermesi mümkün.
Siz niye kaybediyorsunuz? Az önce parada bir buçuk K gerideydiniz.
İyi oynadı burayı. Misa alt koridor ikilisi.
Kanka şey ya, invade'de sıkıntı çıktı da.
Kolmi örgü kullandı. Diğer tarafta da Mako bariyer attı.
Çıkmayacak kardeşim.
Sıçra.
Karşı takımın elli katı takımınız var.
Aa, sıçra attı.
Çıkmayacak.
Closer üst koridorda.
Değil mi?
Yumruğunu sıktı, deneyecek mi? Duvar delen isabet olmuyor ve Lex şeylerin
Sanki ona flash atılırdı ya.
O isabet olsa bu arada skor gelirdi.
ters gittiğinin farkındaydı zaten.
Kitle kontrol zinciri artı hasar yeterdi de.
Sıçrası falan var ya Jackson. Çıkabilirdi belki.
Ya ultiyle multiyle takip eder diye düşündüm. Ya çıkardı belki ama o Q tutsa denenecekti ama.
Muhtemelen sıçra alırlardı kesin.
Kesin denenecekti. Tutmayınca hiç zorlamaya gerek yok dedi burada Closer.
Ben Corki mid'i hiç beğenmiyorum ya. Ne diyorsunuz?
O da ilk eşyasını bitirmiş. Aynı zamanda Stalk'ın da ilk eşyasını bitirmiş.
Bir de niye Merkür almış Corki o kadar erken?
Stalk'ın ormanda beş yüz altın önde. Benzer bir üstünlüğü üst koridorda kurmuş durumda.
Çok dayak yemiş galiba.
Kalan yerler çok dengeli.
Fena kötü. Bu kadar erken olması.
Ya tabii iki skorlu bir Ezreal'ın sadece yüz otuz
Bilmiyorum valla.
O bu arada ulti geldi. Burada Stalk'ın sıçrası olmadığını biliyor Misa.
Flash'ın olmadığını biliyoruz.
Stalk'ın uyuttu burada Closer'ı.
Oho.
Yetişmeye çalışıyor Xavi. Güzel sıçra.
Oy.
Closer çıktı.
Göster.
Colby de çıktı. Skor alıp oradan uzaklaşıyor Misa.
Closer.
Buradaki iki ve üçte skoru buldu ve çıktı Misa. Ormancısıyla orta koridor.
Bot lane'den oyun bitti lan.
skorlar verilecekmiş gibi duruyordu ama ikisi de böyle doğru sıçralarla çıktı.
Bu arada bu Alistar pick'i bitirdi bot lane ha.
Bir de alt koridorda şimdi iyice baskı da artıyor.
Asım burada adamlar Lucian Braum'u görüp Alistar aldı. Ne diyorsun?
Şeyden bahsediyordum pozisyon öncesinde.
Ezreal herhalde biz Q atalım gank alırız mantığı mı?
iki sıfırlık bir Ezreal var ama işte minyon kule barikatı derken Lucian öne geçti şu anda.
Bence yine öldüremiyorlar ki.
iki üç bile sıkıntı, evet.
Kurduğu baskıyla, koridor baskısıyla birlikte
Xavi'nin Alistar'ı iyiydi diye hatırlıyorum.
Evet ve toplam altın farkı da beş yüz civarında Misa Esports lehine.
Şeydir, Comfort Pick filandır.
geride başlamış gibi değil yani oyun.
Bu B G T'nin kadro ne ya?
Tempo Misa tarafında net bir şekilde akıyor şu an.
Genç, genç yetenek kadrosu.
Koridor baskılarıyla birlikte geliyor ama bu.
Para verip mi oynuyorlar?
Ne zaman görse orta koridoru kolunu ittirmiş oluyor.
Şans.
Üst tarafta Mihai sürekli aynı pozisyonda rakibinin üzerine hamle yapıyor. E alt taraf zaten Lucian Braum baskıyı kuruyor. E, ilginç, evet.
Colmy oraya daha erken gelebilirdi veya Colmy gelemiyorsa Gromp denenmeyebilirdi.
O W ne?
Çok heyecan yaptı çocuk ya.
Ya Gromp'u alıp çıkabilirlerdi ya da. Hani savaşmaya çalışmazlardı yakalamaya
Evet biraz öyle oldu.
<laughs> Fire Respect'i iyi tanırsın, koç seni ezmişti diyor.
Şeyde tabii ki Ahmet'e hem analiz masasını konuştuğu gibi hem de dayı da bahsetti.
<laughs>
Beni neredeydi lan?
Kazanmak, direnci
He şey turnuvasında mı?
Bir tane turnuvada vardı aynen,
oyuna taşımak,
Bu arada biz
hatırlıyorum. Ben de
daha
yendik gibi maç oğlum bu
hatırlıyorum.
güçlendiği, işte e,
adamları.
Bir maç yendiniz, evet evet.
Ezreal'ın daha çok fark yaratmaya başladığı bir durum.
Adam mimliyor herhalde işte.
Alt koridorda bir savaş. Tongi sıçrayı güzel kullanıyor. Kapı gibi geldi Batu'dan. Büyük hasar tankladı. Xavi de ultisine bastı bu arada.
Güzel, fena değil ulti.
Stalk'ın devam ediyor hala. İnfaz geldi. Closer'dan bir hamle var. Closer ultiyi kullanıyor. Yalnız takip edemiyor şu anda Tongi. Closer almak üzere skoru ve skor burada Tongi'de kaldı.
Closer.
Bir de Xavi'ye gelen bir yavaşlatma var.
Onu da öldür.
Tongi devam edemiyor. Bu arada duvar delini kaçırdı Closer ama skor ikide iki Tongi'ye gitti.
Güzel.
Canlar çok az Misa Esports'ta.
Nice.
Ve alt koridorda alınan iki skor.
Karşı A D carry Nako Paco Chaco Nako. Tanımayanlar varsa.
Çok iyi hasar böldü Misa burada. Stalk'ın istediği açıyı bir türlü bulamadı aslında. Sıçrası var, ultisi var. Kendi devamını getirebilirdi savaşın ama bir türlü o pozisyonu bulamadı.
Oyundaki Taliyah pressure'ı çok fazla.
Aha.
Burada ultiyi kullanıyor Mihail. Bir yükü daha var. Mihail skor aldı birebir de.
Oo.
Üst koridorda da iyi haberler geliyor Misa'dan.
G G.
Şu an bu arada direkt
Oyun bitik ya.
Ve
bin üç yüz altın
oyun bitti.
altın farkı açılmaya başladı.
oldu. Üst taraftaki altın farkı bin üç yüz oldu.
Mihile. Yalnız Tonge iyi oynuyor ha.
Oyun çok kötü başlamıştı aslında Busquets için ama doğru hamleler
Ne dediniz o işe?
Bence Tonye'yi rap, iyi bot lane'lere falan karşı görmek lazım.
Doğru oyunlarla birlikte öne geçmeyi başardılar. Hatırı sayılır da bir üstünlük yakaladılar.
Bence karşı bot lane bayağı iyi.
İyi bence zaten de.
Ejder bitmek üzere.
Chaco Xavi.
Duvar geliyor mu?
Çaldı.
Geldi, çaldı Stalk'ın.
Yok ya çok abi bir lane ne?
Yalnız Closer'dan da ejder çaldı ha.
Ejderi çalmayı başarıyor. Xavi arada. Xavi düşecek. Işından geldi Lex'ten. Mihail da burada uzaklaşmaya çalışıyor Busquets oyuncuları.
Abartma seviyorum ha.
Mihail'den gelen bir sıçra var. Dördüncü gelecek mi?
Mile'nin flash'a bak lan.
Sersemletti burada Stalker'ı. Batu'dan da takip var.
Sen misin lan ejderimizi çalan diye.
Stalker uzaklaşmaya çalışıyor ama onu bırakmayan bir Gwen.
Tapa T P yok mu Call Me?
Ve Mihail ikinci skorunu buldu. Ejder karşılığında iki skor aldı Misa Espor.
Gecikti bak mesela şu an bak. Görüyor musun Tayfun?
Bir okeydi bu arada bence. Hani
Evet evet.
Biz her zaman bir adım öndeyiz abi.
Xavi'yi bırakıp çıkabilirlerdi ama oraya ışından gelince,
<laughs>
Onu çoktan atması lazım.
Lex gelince onu orada bırakmak istemediler.
Bak Corki oraya yürüdü çoktan, ne anlamı kaldı tipinin.
Lex de düşmesini istediler ama sonuçta Lex düşmedi burada. Stalk'ın düşen isim oldu. Çalınıp Alistar düşse gayet mutlu ayrılabilirdi oradan bence.
Closer alt koridora geliyor. Ultisi var. Denenecek mi? Denemedi.
Diğer maçları izleyeceğiz evet.
bin altı yüz oldu bu arada.
De sıçrası gelmek üzereydi bu arada.
Fark bin altı yüz oldu.
Yarın maçlar çok iyi ya. İki tane çok iyi maç var yani.
Tekrar bir binden bin candan çok iyi şey.
Yarın Misa Sup var zaten.
Evet.
Çarp.
Bir de şey maçı da iyi.
Burada Lex'i kurtarmak için biraz yaklaşıyorlar ama Mihail de çok iyi takip ediyor.
Bushido Ulf. Bugünkü maçlar biraz zayıf bence.
Bu arada şu an bence şey olarak ne denir ona?
Ultisi için şifada geldi.
Genel böyle ligde beş takım, beşi de çok iyi kadrosu var.
Kalan bir ultisi var Xavi'nin.
O anlamda aslında rekabet fena değil.
Kullandı. Kolmi'den çok iyi
Ulan bugün
Colmy'nin flash'a
sıçra ve
güzel maç
bak.
Xavi yakalanıyor.
vardır ya.
Bugün güzel maç yok. Bir ta- son maç belki fena değildi diye hatırlıyorum.
Ultisi de bitmek üzere Xavi Katami'nin.
Bol Sup var, iyiymiş. T F F kim lan?
Tüm mermiler isabet buldu ve Tongi seriye bağladı.
T F F B B var.
üç sıfır ikiye geldi Lucian.
T F F Türkiye Futbol Federasyonu kanka.
Ya iyi deneme aslında Xavi'den ama
Oha oğlum. E-spor'a da mı girmişler LoL?
Hmm.
sıçra Q yerine Q sıçra yapsa mesela o refleksi veremeyebilirdi.
Fuck Fuckers olabilir mi peki?
Ve yakalanan Xavi'yi düşürüyorlar.
Mesela bence Busquets'le T F F, Busquets D P bunlar da iyi maçlar.
Ee, kopmaya başladı oyun. Aykut. Altın farkı dört bin civarında.
Hani kendi içinde güzel maçlar.
Aslında iyi bir erken oyun. üç skorla başlamıştı.
D P çok mu kötü ya? Kötü dediniz. Ben kadro bakayım bir daha kadro oyunları.
Oradan biraz daha böyle o tempoda gidebilseler, o farkı biraz düşürseler e, okey olacaklardı ama dört bine çıkınca şimdi
Sayızlı Nerem'in kadro.
Evet evet o.
şampiyonları da bu dakikalarda güçleniyor.
Onlar da çok iyi değilmiş.
Vurmaya başladı hepsi bir anda. İki eşyaya yaklaşan e, e, Lucian var. E, iki eşya olmuş bir Taliyah var. E, biraz zora girdi açıkçası Busquets'in işi.
Bu arada Lucian çok fed oğlum.
O zaman onlar da bir ufak güç patlaması yaşayacak ama altın farkından dolayı o güç patlaması beklenen etkiyi yaratmayacaktır.
Gerçi Call Me de fed ki.
İlk kulede üst tarafta Colmy tarafından alınıyor. Tabii çizme güçlendirmelerinin gelmesine hala var.
Baron geldiği gibi biter bu oyun bence.
Hatta e, bunu alma şansı Busquets'in
Tayfun ne oynuyorsun bu ara?
Vallahi bu ara hiçbir şey oynamıyorum ya.
bir hayli fazla.
LoL'e başlayacağım.
Alınacak bir objektifle birlikte o çizme güçlendirmelerini
Ya hayırlı olsun kardeşim
Oynayacaksan gel buna.
alabilirler.
öyle maç.
<laughs> Monka.
Evet, burada koridor
LoL diye bir oyun varmış.
Tayfun gel oynayalım ya. yedi yüz on bire mi?
Tryhard kasacağım abi.
Tamam ben de tryhard kasıyorum oğlum.
<laughs> Oğlum oradaki sen şeyi anlamadın.
Ve
Tryhard kasacağım ben abi yani.
<laughs>
Seninle olmaz dedi çocuk direkt.
fark beş bin artık.
Vay be Tayfun.
Ses tonunu biraz yakala.
Estağfurullah.
Bir sonraki ejder bu arada zaten açık.
Ne estağfurullah lan. Direkt öyle dedim bu arada.
Vay be Tayfun.
Şey, ayakkabı güçlendirme.
Vay be Tayfun. Demek öyle ha.
Furkan abi.
Kuleye odaklandı.
<laughs> Sıfırdan kasmıyorum ya.
Ama düşmeyeceğini anlayıp Lex'in üzerine doğru gidiyorlar. Q'yu kaçırmadı
Master iki yüz falan hesap sadece.
Tamam ben de Master'ım oğlum.
Batu. Ve Mihail skoru bitirdi ama yani dört kişi var çevresinde Lex'in.
I am Master.
Grandmaster olana kadar taşı ya. iki üç gün sürer.
Kaç tane sıçrası olsa bile çıkamayacaktı muhtemelen.
I am Master. Biliyor musun sen o I am Master'ı?
Yok bilmiyorum valla.
Lex için çok zor bir maç oluyor ya.
Oynayalım abi tamam.
Hayır.
Master iki yüz elliden nereme oğlum benim hesap?
Yayında girelim bir şeylerden sonra.
Çok iyi performans. Koridor aşamasından itibaren tabii bir tane kule altı geldi.
Tamam okey o zaman. Eridi derken şu an ne ligi?
O kule altı biraz kırılma noktası oldu üst koridor için.
Şu an Master.
Tamam okey oynarız, sıkıntı yok.
Fena götürmüyordu koridoru. Minyonlar geride olsa da o
yedi yüz on bire satışı koyduk. <laughs>
<laughs> T F falan ama ne oynuyorsun midde?
kule altında alınan skorla birlikte zaten direkt Vadi Yaran da geldi koridora.
O seni hiç ilgilendirmez.
Orada da farkı yarattı.
<laughs> İlgilendirir abi.
Burada Xavi
Hıve'yi oynuyor.
Bazı hero'lar yasak.
önde.
Hıve'yi oynuyor.
Onu buldu Misa oyuncuları.
Ha, Hwei çok yavaş ya.
Yanına da Closer kapatıyor.
Kaz T F falan oyunu hızlıca bitirek oyunları bence.
Xavi burada ultiye basar mı bilmiyorum.
Hwei ile farm at farm at. Late'e boş yere gitmeyelim yani.
Bastı, vakit kazanmak istiyor Xavi.
Oğlum T F'le nasıl farm atsın eleman?
Ama yani kazanacağı vakit sırasında da
Hayır Hwei ile. T F alalım altı
Belli zaten.
Oğlum bu Alistar ne yapıyor kanka?
level'dan sonra bitirelim oyunu.
Şu an ben maçı izlerken sanki Kurban Bayramı haberleri izliyormuşum gibi bir
ve skor da burada Mihail'e bırakıldı. dört sıfır bire geldi Mihail.
<laughs> Kaçmış
Ve Atakan
şey var.
bir tanesi.
Aynen.
<laughs>
Sizde de var mı o vibe?
Ejder de çıkıyor. Az bir süre kaldı Ejder'in çıkmasına da.
Bu fena bitik.
Evet, bu arada Closer'da Karabalta eşya Stalk'ın da
Maç laubalileşti ya biraz.
Ne yapsın abi adamlar?
cebine bir
Flash atmasın abi adam durduk yere. Mid'de.
Kaçan danayı kayacılılar da <laughs> katlettiler.
ve artık
Bu arada yarın Sup'la oynayacağız.
Herhalde
O maç Osman versus Closer.
mavi ve maviye çarpını kullanmak
Şey aldı.
Ne diyordun Asım?
hatırlamıyorum ya.
ama tabii Busquets kendileri adına üçüncü ejdere oynama.
Asım doğum günümü bile kutlamadı abi.
Ben senin doğum gününü nereden bileyim?
Bu arada şeyi daha fazla görmeye başladık dayı.
Ben bir şey demiyorum.
Taliyah'da Rylai'nin kristal asası.
Sen benimkini kutladın mı?
Evet.
Hı hı.
Özellikle ikinci eşya veya üçüncü eşya.
Hayır.
Genelde iki tercih ediyorlar ama
Kutladım oğlum.
Nerede kutladın?
Taliyah'yı çok daha tanklaştırıyor.
Doğum günü kutlu olsun yazdım.
İşte yavaşlatma durumu devreye giriyor.
Hayır.
<laughs> Yazdım oğlum bak.
Zamanında neden alınmıyordu da şu an alınıyor?
Oğlum nereden bileceksin benim doğum günüm olduğunu?
Abi şeyi fark etti.
Oğlum o konuşuluyordu o gün.
Oyuncularda böyle yer yer aydınlanmalar oluyor ya şampiyonla alakalı, eşyalarla alakalı.
Bu nasıl yani?
İşiteceğiz sanırım, örgü duvar geldi. Xavi ultisi gelmek üzere, o sıçrayla çıkıyor.
Closer çok erkek gitti de keser onu.
Mako çıkamıyor ama Closer aldı skoru.
Güzel ulti Tongi'den.
Lex geldi buraya ışınlanıyla ama burayı savaşması hiç mümkün değil mi sanırım ve Mihail üst koridordan kuleye vurmaya başlayacak.
Hayır, oradan kuleye vurmaya başlayacak. Yani oyun kopuyor yavaş yavaş. Misa kazanmaya devam ediyor karşılaşmayı.
Arkadaşlık budur işte.
Oğlum millet bil- oğlum siz arkadaşlarınızın doğum gününü biliyorsunuz mu?
Ve buna karşılık veremiyor şu anda. Ee, Busquets verme şansı da yok.
Nasıl bir şey oğlum? Neye nasıl takip edeceğiniz?
Eşya ile alakalı da ya bazen oyuncular şeyi böyle bir oyuncu ya da birileri bir şeyin güçlü olduğunu,
Ben biliyorum ya. Çoğu arkadaşım biliyorum oğlum ben.
Ben anamın babamınkini zar zor tutuyorum aklımda yer yok.
olabileceğini fark ediyor ve bir anda meta oluyor. Bence burada da öyle bir durum gerçekleşti. Yani Taliyah her türlü hasar vuruyor.
Onlarınki de ikisininki de aynı günde yani zar zor tutuyorum.
Eşya düzeni fark etmeksizin.
İkisi ayrı günlerde olsa çok büyük sıkıntı.
Bunu da senin de söylediğin gibi hem çok tanklaşıyor şampiyon. Bir de e, Seraph yaptığı için. Sürekli taş hesaplarını, Q'larını da tutturabiliyorsun rakibi.
Çok zor abi doğum günü tutmak. Ben annemin hangi ayda doğduğunu biliyorum sadece.
Oha.
Kovalama şansın var. Çok iyi bir kovalayıcı aslında Taliyah.
O rolünü de güçlendiriyor.
Ama doğum günü öne- önemsiz bir şey benim gözümde yani.
Şampiyon da çok uyumlu olduğu için bence biraz e, buraya döndü.
Ya o yüzden benimkini
Ben tarih tutamıyorum.
Neyse abi, günün sonunda sen benim doğum gününü
Oyuncular.
bence.
kutlamadın. Ben seninkini kutladım.
Evet.
Sen benimkini kutladığının kanıtı var mı?
Busquets
Ben onu anlamadım.
Kutladım oğlum.
bitirdi.
Ya WhatsApp'tan ya bir yerden yazmışımdır ya.
Harbi mi diyorsun?
altı bin altın geride değil de böyle bir bin iki bin altın geride girse çok istediği gibi olur Busquets'in.
Allah Allah. Nereden biliyordun ama abi?
Xavi bir kez daha ultiyi kullanıyor ama yine çıkış yok.
Kanka duyuluyor ya, ne alaka?
Son
Xavi totem atmak isterken bir kez daha yakalanıyor.
Birileri diyor ki abi Asım abinin doğum günü bilmem ne.
son dört beş dakikadır üçüncü ya da dördüncü yakalanış Xavi'nin bu şekilde.
Vadinin her yerinde kurban kesiliyor abi. Niye öyle?
Bir burada yakalandı, bir altta yakalandı, bir daha şimdi burada yakalandı.
<laughs>
Ya mesela şu anda çok iyi ışınlan totemleri var ama ışınlanı yok ki Busquets'in.
Doğum günü önemsiz bence ya. Boş.
Bu arada harbiden sadece Alistar'ı kesiyoruz kanka map'te.
Risk almayı
Double kill, double kill.
Bu arada Gwen ikisini de keser.
Spoiler'ın uyuttu Mihail'ı.
Ser.
Mihail bir ulti yükü daha var.
Oo, W de kötü geldi.
Mihail düştü buraya kadar aldı Firesept.
Oy iyi oynadı lan Corki.
Önemli bir skor bu Busquets için. Şimdi Closer'dan gelen bir ulti var. Karşı saldırı kullanılıyor. Mako kaçmaya çalışıyor ama ona izin yok. Closer'da bu skor.
Oy.
Diğer skor da Lucian'a bırakıldı Tongi'ye.
F F verin ya.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Bak bana güvenin, Tonge'nin klikleri iyi.
Burada bire iki bir değişim.
Evet evet adam çok taşaklı klikler
Bak
Misa yine
atıyor.
direkt klikleri iyi, Tonge farklı
tempoya sahip.
Mihai
Ne kadar buraya kadar altını vermiş olsalar da iki skorla karşılık verdi.
geliyor. Bak çerez demişti dersiniz.
Mihai skoru verdi ama hemen
Bu çerez Tayfun'un
Oğlum bu adama
karşılığında iki skor artı bir kule alıyor Misa.
tek bir maçından tamam bu adamı alın diyen adam. Görüyorsunuz adam boşta
Mihai'nin
bu adama fena
şu an.
kazandığı zamanı iyi değerlendirdiler tabii ama
sövüyorduk, hatırlıyor musunuz mu?
Evet.
Gerçekten çok kötü oynuyordu.
Fire'a giden de, Fire'a giden de
Kötü oynuyordu.
Takımda Tayfun olduğu için mi öyle oynuyordu o zaman?
buraya kadar altını çok değerli. Üçüncü eşyasına yaklaşacak.
Evet evet.
Yani biraz daha yavaşlatması lazım bir şekilde oyunu.
Adam alışmıştır ya. Çok heyecan yapıyordu.
Busquets'in aslında ejderleri vesaireleri aldılar.
Scrim'lerde falan iyiydi bu çocuk zaten. Official maçlarda aşırı heyecan yapıyordu.
Yavaşlatma lüksü de var, şansı da var.
Dakika otuzda yüzde yüz bir tane inti vardı yani.
Objektiflere gitmeyip Baron'u savunup.
Oğlum adam klik, klikleri falan çok
Ezreal'da falan.
Ama çok yakalanmalar oluyor.
kötüydü ya. Harbi böyle random bullshit
Evet,
Haritayı şu an
gameplay.
evet çok kötüydü
gücüne baksana.
E, evet
ya.
Dakika yirmi dörtte üç eşya bir Lucian var evi bitirdi.
evet. Düzeltti işte yavaş yavaş. Bakacağız tabii bu sezon ne kadar düzeltmiş.
Böyle bir beş dakika falan Lucian'ın Busquets oyuncularına hasar verememesi lazım bence.
Bu saç ben bu maç bence çok şey değil.
Yok ben genel şey için değil, kliklerden bahsediyorum.
Bu maç bir şeye bakılmaz.
Herifin klikler iyi.
Klikleri hep iyiydi bence.
Klip, klikler hep iyi değildi.
Me-
Siktir git.
Ama Acar'ın pozu ben sahip.
Biz izlemiyor muyduk maçı?
mekanikleri çok iyiydi abi çocuğun.
Sırada ayakta kalıyor.
Tamam biz göremedik abi
Nereye klik
Kişi
onu.
atacağını falan mı bahsediyorsun?
geldikleri için tabii hasar da etkili.
Yok genel böyle hani tuşlara iyi basıyor
Ama e, burada hemen karşılığında.
Orta koridorda bir savaş var.
çocuk şu an.
Işından geliyor Akil.
Hadi bir anda Ace midden bitirin.
Mihail geliyor sanırım oraya. Mihail geldiği gibi geri çıktı. Firesept de uzaklaşabilecek mi?
Bir anda.
Kötü bir infaz. Mihail devam ediyor.
Tuşlara iyi basıyor dedik, ultiye bakayım şimdi.
Xavi düşmek üzere. Xavi ya ultisi açık ama eritiyor adeta Misa.
Ah bir de biri gerçek hasar vuruyor oyunculardan. O yüzden ulti çok da bir efekt sağlamıyor.
Lex deneyecek mi? Denemek istiyor muydu acaba, emin değilim. Sanki atlayamaması duvarın diğer tarafına daha iyi oldu onun için.
Bir de sıkıştı burada Lex.
Closer devam ediyor. Bir duvar delen. Şimdi ulti atıldı üzerine. Karşı saldırısı da yok. Ve Vitalya kombosunu gördük.
Closer ne kadar uyuz oynadı orayı ya.
Lex skoru da burada. Closer'a gitti.
Hiç yoktan aldılar bu arada skoru. Yani zorlama hiçbir şey yapmadı bize. Dümdüz aslında Closer oraya kafa attı.
O bu arada
Ve orada rakibini gördü.
Bu arada Closer iyi bir oyuncuya benziyor.
Stolken bir kafa attı.
Ne diyorsunuz?
Stolken sıçra ultiye bastı ama Stolken da düştü.
İleride iyi yerlerde oynayabilir.
Busquets çok koptu oyundan
Bu Baron demek
Tamam kardeşim.
ya.
olabilir.
Dedi dersiniz.
Yalnız devam ediyor Misa. Closer önde kaldı şimdi. Yarı canından fazlasını kaybetti.
Direkt öldü kanka.
Xavi'den bir combo ve Closer alıyor.
Ben büyük bir cenabetim.
Bir buraya kadar altından Fire
Sen ağzını açma ya.
Kanka bak ben var
Asep'te.
Furkan abi valla.
ya çok farklı bir adamım ya.
Kapı gibi sayesinde Batu hasarın bir kısmını engelledi. Şimdi sıçrayı kullanıyor. Çok az bir yanı var. Son bir dokunuş gelmedi.
Ben cidden farklı bir adamım.
Colby yine çok iyi sıçra. Mihail da yetişti.
Oğlum sen şey biliyor musun Asım?
Busquets tam skorları toplayacağım derken az canlı ayakta kalan isimler.
M S I'da
Ve yine perdeyi Misa kapatıyor.
T bir ikinci ejderi alıyor.
Ya Mako belki buradan bize bir ekmek çıkar deyip ara,
Duyuyor musun Asım?
Dinliyorum, evet.
Beşinci maç.
araya atladı ama üç oyuncu çok az canlı hayatta kalıyor.
T bir ikinci ejderi alıyor. Dakika on, on bir on iki falan.
İstediği skorları bulamıyor burada Mako. Fire Asset'te giden skorların hepsi çok önemli bu arada.
Dedim ki of dedim, T bir dedim ikinci ejderi de aldı. Müthiş dedim. Bir kaçını var.
Çünkü bu maçı artık bu dakikadan sonra taşıyacak bir
Yandan Jinx ultisi bir geldi. Ruler çaldı.
Ha, Ruler çaldı onu aynen.
şampiyon varsa o Corki.
Kanka
O bu
İki tane bu dakikadan
deliririz.
arada ba- baya önemli bir çalıştı ha.
altını aldı. Batu'yu da düşürmek istedi.
Evet oğlum o, o maçı döndürdü zaten.
Batu skorunu da almak istedi ama işte biraz fazla o anlık gelen özgüvenle birlikte
Ama kanka bak cümlem bitmeden çaldı ya.
Ruler nasıl vurdu ama tak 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 T bir'ın kafasına roketleri tak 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 diye.
ileri Valkyrie'sini kullanınca hasar yetmeyince kendisini kötü pozisyonda buldu. Her şeyi gözükürken bir anda
Ha?
Ya ben onu ben ne diyor Asım ne diyor.
savaşta yine dezavantajlı duruma düşüp üzerine Baron'u kaybediyor Busquets.
Sen T bir'cısındır bir kudurduğun gibi bak.
Tekrarını da izliyoruz burada. Ya Stalk'ın yakalanıyor. Yine bir kafa Stalk'ından geliyor.
Peki Doran yerine Asım abi oynasa ne olurdu?
Bir bok olmazdı.
Sonrasında Fire'ın verdiği hasar görüyoruz.
üç sıfır kaybederdi T bir.
Doran yerine Asım abin oynasa finale kalamazdı.
Çok da iyi kite'lıyor burada aslında Valkyrie ile birlikte.
<clears throat>
Burada Batu'nun tanklığını görüyoruz. Kapı gibiyle birlikte çok tanklaşıyor Batu. İyi de bir sıçratıyor burada.
Doran bence iyi oynadı ya M S I'yi.
Ve son ana kadar da iyi yemliyor bu arada.
Bazı yerlerde çok trolledi Doran.
Kesinlikle öyle. O son vuruş gelse,
Beklediğimden
Evet.
yani çok bir şey değişmeyecek orada.
iyi oynadı ama arada bir trollüyor elemanda bir şey var bu arada bak ben söyleyeyim.
Batu'yu alacaklar. Maksimum son vuruş gelse.
Bence de.
Ama e, onu da düşüremeden skorları veriyorlar.
İyi oyuncular da var ya Asım abi o. Kendinden bilmen lazım.
Geri çıkma şansı vardı. Fazlasını istediği için fa- daha
Arada trollüyorlar ama işte
Oy.
fazlasını kaybetti Busquets.
Kiin Bin asla trollemiyor abi mesela.
Evet, tekrar izlerken Baron alındı.
O yüzden favori oyuncularım.
Gölge duvar atılıyor. Xavi Katemi yine takımdan ayrı kalıyor.
Çok nadir. yüzde bir falan oranı vardır adamların trolleme oranı.
Ve Xavi bir sıçra ama o sıçra onu ayakta tutacak mı bakalım.
Lan.
Tutmayacak. Mihail yetişti çünkü. Bir kez daha Alistar skorunu buldu Misa.
Mihile çok solid top lane ya.
Red Bull Baron güçlendirmesiyle birlikte
Ne diyorsun
Oğlum bu arada harbiden
burada Baron'u kapatmayı deneyecekler.
Asım?
öyle de M S I'yi harbi T bir'ı Doran getirdi bu arada lan.
Orta koridordan üst koridordan geliyor minyonlar.
Öyle bir şey var. Adam ne yaptı lan o şeylerde? Finallerde fenaydı eleman. Serilerde.
Bence hem finallerde iyi hem de A L serisinde falan da kötü oynamadı ki herif.
Üst koridordaki risk alındı. Açık bir inhibitör var.
İyiydi, bayağı iyiydi işte. O ben onu o playlerine şaşırdım mesela, beklemezdim o elemandan.
Orta koridordan da şu anda Closer'la Mihail inhibitör düşürülüyor.
Sen ne dedin lan, ne sordun? Tam onu duyamadım.
Bu arada Alistar'ın skorunun farkında mısınız?
İnhibitörden sonra üste çık, üste dönmek daha mantıklı.
Oğlum adam bak neden böyle oynadığını söyleyeyim.
Ejder var. Hala bir kuşatma zamanı daha var.
sıfır sekiz diye flamelemeyin adamı.
Red Bull Baron güçlendirmesiyle beraber.
Kaybediyorlar. Adam sürekli birini yakalamaya çalışıyor.
Misa Esports'un ve altın farkı on bini aştı bile.
Sürekli ölüyor doğal olarak. Birini yakalayamayacağı için.
on üç bin oldu.
Çok zor ihtimal. Adam deniyor sürekli.
Yani bu saatten sonra Busquets'in
Ölecek.
Bence mesela sağ tarafın draftı
çevirmesi, kazanması bir mucize gibi duruyor.
Çok zor ya.
Bilmiyorum abi. Size mesela normal geliyor mu?
Gerçekten yani böyle Tumi'nin falan kafa atıp düşmesi lazım.
Bilmediğim için soruyorum. Zaten bu maçı yenemezdi Busquets.
Birilerinin yakalanması lazım ama o da çok olacakmış gibi durmuyor.
Yeniliyor ol için söylemiyorum. Ben mesela Corki mid lane'i sevmiyorum abi. Özellikle T C L'de şu anki metada Corki mid lane bok gibi, ne diyorsunuz?
Üçüncü ejderde, daha doğrusu dördüncü ejderde vadide.
<clears throat> Şu an meta'ya çok iyi yok ya.
Ya middeki tüm char'lar hayvan gibi C C atıyor oğlum.
Bunu almak isteyecekler.
Annie'dir, Taliyah'tır, işte ne bileyim V Ahri'dir.
Hatta hiç o oralı olmadı Misa farkındaysan. Baron'u maksimize etmek için
Bence
Ben Eni
Yani
Talya fena taşıdı
fanboyum.
her tarafa da gidiyorlar.
maçı ya.
Ya üç inhibitörü
Beni çok
sürekli iki ve iki char'ı
açmak
tatlılar.
oynuyorlar.
istiyor Misa.
Hani iki ve ikide bu kadar güçsüz olan char'ları oynamaları saçma yani.
Ejder ruhuna da çok uzaklar.
Sağ taraf böyle bir draft yapmamalı ha bence.
Üçüncü inhibitör de geliyor.
Çok zor değil mi sağ taraf draft?
Evet, sonunu görmüşler.
Tabii canım. Corki böyle perfect oynayıp Taliyah'yı yenecek midde.
Görme ihtimalimiz mevcut.
Lilia counter jungle falan atacak.
Ya sol taraf bile zor oynar bence sağ, sağ şey.
Ejder girmesi hala bitmiş değil. otuz saniye var. Gölge duvar atıldı.
Çok zor bence oynaması. Git bir tane engage support al, tank top lane al.
Işından da geliyor buraya.
E, klasik bir tane şey kur bence.
Mihail da katıldı. Bir tane Nexus Kulesi düştü. Tek bir kule var. Burayı savunmak imkansız gibi duruyor Busquets için.
Ya çok daha yetenekli olman lazım bence sağ taraftaki komp oynamak için sola karşı.
Mako geri çıktı. Xavi araya girdi. Ultiyi açtı. Zaman kazanmaya çalışıyor ama Xavi düşene kadar herhangi bir hasar gelmedi neredeyse Busquets cephesinden.
Engage'siz bir kere ye- bence rookie oyuncuların engage'siz oynamaması lazım.
Tek bir Nexus Kulesi var.
Oğlum ben mesela sağ taraftaki çocuğa karşı win aldım.
Şimdi sıçra geldi ve Fire Scepter'ı de aldı Misa. Lex arada bir şeyler deniyor ama skor almak mümkün
Mid lane'e mi?
He.
değil ve
O zaman
Mid flash
yirmi dört beşlik bir
ben Call Me'ye karşı oynasam
attı mı?
skorla yirmi beşi de istiyorlar.
çok sırıtmayacağım demek.
yirmi beşinci skorda geldi. Stalker düşmedi.
<clears throat>
Misa Esport üç sıfır
Değil mi?
Yarma.
geride başladı maçta.
Sırıtmazsın. Onu Gori'ye karşı
Closer.
Çok
görmek lazım.
Yani Closer'a karşı mesela oynasam çok da sırıtmam herhalde.
Mihail'in ilacı Faffa Bulus aslında da. <clears throat>
Neyin ilacı?
Mihail'in
Ne yapacağım oğlum ben adama?
Nasıl oluyor?
tokatlarsın sen.
İyi günümüzde.
Ya kötü gün olmasın yeter. Mihile mi diyoruz?
M V P kim?
E,
Kilini de alalım. Ay
Sonraki maç kim?
Aynen.
flash'ını da alalım.
Yani zaten ama Gromp'u Gromp'u almaya niyetlenince zaten.
Beşiktaş B L D P. Bu arada bugün bilerek mi yap?
Misa, Misa kazandı değil mi?
Evet. Beşiktaş B L D P'de Beşiktaş'ın gücünü de görmüş oluruz. T F F versus Bushido Wildcats. Bushido Wildcats yenerse de son maç bayağı iyi.